Ben öncelikle bu toprakları bize vatan yapan 30 Ağustos'ta Sakarya Meydan Muharebesi ile birlikte emperyalistleri ülkemizden kovan, 9 Eylül'de de İzmir'den son düşmanı da vatanı terk etmesini sağlayarak bu bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına zemin hazırlayan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve özellikle Kurtuluş Savaşı'nda mücadele eden kadınlarımızı saygı, sevgi, hürmet ve rahmetle anıyorum. Belediyemizce daha önce yapılan bazı ve gelenekselleşmiş festivallerimiz var. Yenişehir Çocuk Oyunları Festivali ki bu sadece Mersin'den değil çevre illerden de çocukların gelip katıldığı, yine Yenişehir Komedi Oyunları Festivali geçen yıl 15 binin üzerinde izleyicisi olmuştu. Sokak Sanatçıları Festivali, Kushimoto Sokak Sanatçıları Festivali. Bu festivallerin uluslararası boyut kazanmasıyla alakalı bir teklif. O şimdi sizlerle paylaşılacak. Evet, buyurun.
Kültür İşleri Müdürlüğümüzce sanata olan ilgiyi artırabilmek, temel değerlerimizi, kültürel ve manevi zenginliklerimizi koruyabilmek ve gelecek nesillere aktarabilmek amacıyla geçtiğimiz yıllarda gerçekleştirilen, vatandaşlarımızdan büyük ilgi görerek geleneksel hale gelen Yenişehir Komedi Oyunları Festivali'ne, Yenişehir Çocuk Oyunları Festivali'ne ve Mersin Kushimoto Sokak Sanatçıları Festivali'ne yurt dışında bulunan kardeş belediyelerimizden gelen katılım ve işbirliği talepleri üzerine bu yıl bu festivallerimizin uluslararası boyuta taşınması planlanmıştır. Bu kapsamda adı geçen festivallerin isimlerinin Uluslararası Yenişehir Komedi Oyunları Festivali, Uluslararası Yenişehir Çocuk Oyunları Festivali, Uluslararası Mersin Kushimoto Sokak Sanatçıları Festivali olarak değiştirilmesi hususunda gerekli meclis kararının alınmasını arz ve teklif ederim.
Komisyonumuza sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Belediyemiz kültür sanat faaliyetleri kapsamında vatandaşlarımızı sanatla buluşturmak, ilimiz ve ilçemizin adını uluslararası boyutta duyurmak, Yenişehir ilçemizin tanıtımına katkı sağlamak için her yıl Ekim ayı içerisinde olacak şekilde geleneksel hale getirmek istediğimiz ülkemizden ve yurt dışından seçkin sanatçıların katılacağı Uluslararası Yenişehir Kültür Festivali'nin bu yıl ilkinin düzenlenmesi hususunda gerekli meclis kararının alınmasını arz ve teklif ederim.
Değerli arkadaşlar, bu konuda şöyle bir açıklama yapayım. Biliyorsunuz Ekim ayının ikinci haftasında burada kitap fuarı gerçekleştirilecek. Büyük bir fuar alanımız var. Efendim, kültürün, sanatın başkenti Yenişehir'e uluslararası bir festival yakışır diye düşündük. Bu fuarla birlikte eşgüdümlü olarak her yıl kitap fuarına paralel bir kültür festivalini de uluslararası ölçekte hayata geçireceğiz. Burada şimdiye kadar yaptığım görüşmeler var. Sayın Mersin'in yetiştirdiği en büyük değerlerden biri olan Özdemir İnce yine bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Uluslararası alanda ün yapmış kıymetli Adonis'i konuştu ve o ilk konuklarımızdan bir tanesi olacak. Ve biz burada aynı zamanda Ticaret Sanayi Odası'yla da ortaklaşacağız. Benim ilgili komisyona sevk etmeden önce komisyondan ricam gerekli kurumsal işbirliklerini de kurma noktasında yetki oluşturursa o işbirliklerini kolaylıkla yapabiliriz. Verdiğiniz emekler için hepinize teşekkür ediyorum. Cuma günü saat 14'te bekliyorum. Görüşmek üzere.